Kalmış. Mallar olan. Onlar da yazıya ekip çekmişler. Buzağlar kaldı diye.
Durmak istemiyorsunuz mu?
Aracı şeye ya spor salonuydu ya şeydi.
Fotoğraflar.
Nereye burası? Kaldı. Yağları nerede var? Ben bilmem.
Öğlenden sonra başladı. İlk muhtarımız haber verdi. Ondan sonra hemen hızlıca arkadaşlar olarak müdahale ettik. İlk biz müdahale ettik. Ondan sonra ekiplere haber verdik. Ekipler başladı müdahaleye. Havadan ve karadan. İşte öğlenden beri uğraşıyoruz.
Şu anda da evleriniz tahliye edildi sanırım.
Evet, evlerimiz tahliye edildi. Şu anda hazır her şeyimizi boşalttık. Hayvanlarımız falan bekliyoruz.
Hayvanlarınızı nereye götürdünüz?
Diğer karşıdaki mahalle.
Oraya taşıdınız.
Evet.
Evlere giremiyorsunuz.
Giremiyoruz, bekliyoruz.
Yangın öğlen saatlerinde başladı. Öğlen saatlerinde haberimiz oldu. Arkadaşlar telefon etti. Biz de yardıma gittik ama göründüğü gibi büyük bir alana sardığı için sonra itfaiyeler müdahale etti ve devam ediyor.
Evlerinize çok yakın yangın.
Evlerimize çok yakın. Evlerimiz zaten ormanın kenarında. En tehlikeli yerde biz varız. Allah'a şükür şu anda da eve herhangi bir şey olmadı ama inşallah da olmaz temennimiz.
Döverim. Buraya anca helikopter müdahale eder. Burada yol yok benim bildiğim kadarıyla. En üst kademede de o yangının sağ tarafına kadar bir yol var. Ondan ilerisinde yok.